Geldi, alayım mı içeriye?
Öyle mi?
He ağam.
Tamam dur. Kalk kız sen içeri git. Hadi. Kaçar. Al çağır gelsin.
Zülfü, Zülfü. Ağam seni bekliyor Zülfü ağam.
Vallahi güzel.
Hadi geldi.
Selamünaleyküm.
Ne bağırayım lan?
Ayağında top alıyor.
Sağır mı var?
Elim ağam öpem, ağam öpem, ağam öpem, ağam öpem.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sen sağ ol dedim, sağ ol. Sen sağ ol, otur.
İğne yokmuş.
Yaşlı mısın kız?
Kimse yok arkada.
He?
Arkada kimse yok.
Kayım, kayım, rahat ol.
Ay.
Sen de iyi misin, yok? Allah.
Selamünaleyküm. Ağam nasılsın, iyisin?
Şükür Allah. Sen nasılsın? Beşi bir arada duruyorsun şükür.
İyiyim Allah'a şükürler olsun ya.
Belli. Önde çekerler.
He. Neyle?
Önde çekişler.
He. E ağam ne var ne yok iyisin?
İyi diye giyiyorsun. Bu sene bahçelerde hayır yok.
Bahçelerde hayır yok.
Kayısılar don yaptı ha.
Kayısılar don mu yaptı? Ula geçen baktım benimkiler de atlet yapmış.
Vallahi.
Ee atlet yapmış.
E o zaman seninle ben de iyi bir iş ortağı olur.
Giydirdim. Evet. Ağam sebebi ziyaretimi bilin.
Bilmeyeyim yok.
Bilmeyin mi?
Bilmeyeyim. Söyle ki bilek.
O zaman dur ha.
Ne yedin lan? Lan ne oluyor?
Kaya.
Öyle ağam.
Ağam ben sana ki bahçede gelirken bir hediye getirdim.
Sen sağ ol, berhudar ol.
Afiyet olsun.
Çok aradın mı?
Benim benim bahçenin ha.
Belli bahçenden çıktı.
Maşallah iyi olmuşlar.
Belli bahçenden çıktı. Bunu kahyaya veren. Önce o tadına baksın, ölmezse ben de yerim.
Ya.
Al da çağır.
Ağam benim dişim yok, fazla yiyemem.
Neyse üstüne çık yaz ulan.
Ağam sana getirdiğim hediye ninin verin şimdi.
Saklayacak o. Ben yıkamadan yemem.
Peki ağam. Bilirsin.
Ne?
Benim anam yok, babam yok.
O zaman piç misin sen?
Aradım neredeler la bunlar? Eve gittim yoklar.
Niye sen piç misin?
Nereye gitmişler la bunlar?
Anan baban yok, sen piç misin? Ne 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 oldu sen ne?
Ağam neyse senin
Ağaç kökünde mi yetiştin, ne ettin? Nerede çıktın?
beni şeyler besledi la.
Neyler ulan?
Şey şeylerle
Rabia İrfan'la ilgili
Neyse hele konuya gel sen, konuya.
şey
çocuk korkar.
Sen boşuna yakılayım ben.
şeyler ha şeyler işte. Ya e, ağam senin bir kızın varmış.
E neydi?
Geçen dereye giderken gördüm ben onu.
Gördün de öyle nasıl gördün öyle altı?
Ağam gördüm derken öyle gördüm yani bir şey ettiğim yok.
Öyle gördün.
Ha bilirsin. Benim bir bahçem var.
He.
Tek yalnız yaşayayım. Allah'ın emri peygamberin kavliyle ben o kızını isteyeyim. Verin mi vermeyin mi?
Ne verecek?
Sıkıysa verme. Niye tehdit ettim lan?
Ha ağam.
He niye öyle ettin sen?
Ağam vallahi içimde ne geliyse onu söyledim la.
İçinde değil, cebinde ne geliyor onu söyle.
Vallahi cebimde bakam bakam bakam. Bakam çakmak geliyor.
Çakmayın da parmağın arasında geliyor.
Bakam bakam bakam.
Bakma sen bakma. Sen bakma.
Acaba.
Sana kız vermek kim ben kim?
Ağam bak kızını çağır, kızına sor.
Kızım.
Beni beğenmiyorsa söyle. Benim nerem kötü?
Her tarafın iyi.
Nerem?
İyi.
Nerem? Acık.
Elin cebinde çıksın canım.
Ayağım kalkık. Ha.
Elin cebinde çıkar.
Ağam ben sana şey getirdim ya.
Korkayım bir hıyar daha çıkar. O ne la? Ha o iyi bir şeymiş.
Bu fotoğraf makinesi.
Bu mu?
Radyo çalıyor.
İçinde ne var?
İçine buzdolabı gibi kullanabiliyorsun.
Yok ya.
He.
Allah Allah. Kaya. Kaya.
Ağam.
Kaya diyorum neredesin?
Aha buradayım.
Hani neredesin?
Hakikaten o minibüs kahyası gibi duruyor la.
Ha, o, orada mısın? Kaya şuna hele bak lan, içine acı o salatalığı koy, soğu diyeyim.
Parsellere gelecek mi? Bekle.
Soğucu ağam, bunları ben biliyorum.
Soğu diyeyim.
He, soğucu.
O zaman içeri gir.
Ben benim soğutalım.
Onu tak, soğusun.
Tamam, takarım.
Senin yüreğin oldu bitti yani ona. Aranız iyi.
Ağam ne diyeyim şimdi?
Hele bir kızı çağıram, göğünü var mı sende?
Kimi çağırın?
Yanında.
Neyi çağırın?
Vallahi ben korktum, sen bir şeyler çağıracak da neyse. Kaçı? Kız gel bu yanına. Gel hele bu yanına.
Bir abi.
Gül ayağı kız da öte dur, ben buradayım.
Ağam, Hatice'ni yiyen.
Otur. Hatice'ninkini yiyen sen. O kurban olur ha abisi. Abisi kurban olur ha. Ne diyorsun lan?
Ağam ben ona da hediye getirdim de onu arıyorum da o nereye kaçmış?
Şey yok. Çağ'a göstermesi hediyesini gizleyin bari.
Tamam.
Yerinde çıkıyorsa.
Peki.
Ha. Kızım. Kitlenen kızım.
Oğlum burada kuş mu geçti, sıçan mı uçtu ben anlamadım ki neydi ulan?
Sen de oynar başlıklı, sen sır gibi herifsin. Sen ben sana veren de ola vermeyen ola. Benim çağım olduğu yerde çakılı kalıyordu.
Ağam sor beni beğenmemiş. Biz konuştuk, mektuplaştık, M M S attı bana.
Ne?
Hatta M M S attı la.
<laughs> Vallahi mı?
Ne diyorsun sen?
Benim çağım öyle şeyler bilmez. Ne yaptın kız sen buna? Nasıl M M S diyor bu yanında attı diyor.
Senin sesine kurban olurum ha.
Sen attı mı neydi? Ne?
He?
E?
Ağam ne konuşuyorsunuz onu dinlemeye çalışıyorum.
Sen ben onunla konuşurken üstte beyaz balon yazdı. İçinde sen ne bir şey dedin orada.
Yok ağam ben yüzünü göremedim. Acaba sen karıştırıp başka birini vermeyen bana.
Yok bir tane oğlan. Köyde avrat mı var?
Bir tane mi?
Bir tane var.
Yok mu?
Hepini aldım içeride.
Yok la.
He mi? Sen hoşlanmışsın mı?
Bab babası yüzünü zor görüyor, ben ne diyeceğim?
Babası, babası öldü.
Kurcala kurcala.
Abisiyim ama babası olarak yetiştirdim.
Ağa babadır.
Değil mi? Gönlün var mı? Ne diyor bu?
Kızım çıkarın sana.
He? Bu seni böyle görmüş.
Ne?
He? Seni öyle gördürdün mü?
Sen bilirsin ya.
Gönlün var ya.
Ağır güneş.
Kaya. Gözün üstünde olsun.
Şunu al ulan, şu gözün üstünde çok kaldı. Al abi. Ha.
Ne kızım?
Ne diyor, ne diyor?
Verem.
Ne diyor? Niye bana demeyin? Ne diyor?
An.
Belki verdi, vereceğim diyor.
Dur ne diye söyleyeyim. Anan.
Anan?
Kayısı.
Adı neydi diye evvelde tanıyayım mı? Belki onun için soram diyor.
Kimin ana?
Seni.
Benim anam.
Şu elini çıkar orada.
Benim anamın.
Bu ne kadar iyi. Elini çıkar. Kalk git lan şurada. Sahayı öldüren gidiyor elime veren. Yürü git. Allah.
Yok lan!
Ne yok la?
Köy hizmetlerinde kimse yok, sarmışlar. Yok lan!
O zaman Hamdi dayımı çağırın.
Çağırın gene.
Bak. Allah'ım ya.
Ne diyor, ne diyor?
Peki söyle. Tam ne diyeyim? Ben vereyim vereyim. Varan mı?
Ona bırakma, ona bırak.
Ona bırakma, yirmiye bırakma, otuza bırakma, kırk. Ne oluyor, ne oluyor sana?
Ağam kurban olayım, o ne diyorsun sen öyle tespih?
O refleks oluyor.
Refleks.
Neyse ben...
Ağam bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu kaç yaşında bu?
He?
Kaç yaşında?
Dur dişine bakıp hatırlamıyorum. Aç kız ağzını.
Kaç yaşında?
Oo, Bu daha on sekiz.
Oo, gözünde bile kıl fışkırmış bunun.
On sekiz.
on sekiz mi? Sekizini at da kurtar bari, on kalsın.
Yok on demem. On demem, damarı çatlamış elimde, onu da yok diyemem.
Ne diyor? Hiç dedi, bir şey dedi sanki.
Heyecanlanıyormuş.
Heyecanlanıyor.
Seni heyecanlamış.
Sen şimdi vere, şey, o verecek. Biriniz verin la hadi.
Ben onu sana vereceğim. Ben vermeyeceğim, onu sana vereceğim. Ne verin, ne verin o ne?
Biriniz verin artık. Sen bunu ver, o da ver.
Ne verin? Verdiğin mallara. Kaya. Şu oynamaya hıyarını ver de kessin şu. Yok ulan kızımız vermem.
A, ağam, ağam. Ben ona,
Ağam hıyarı cacık yaptık.
ben ona,
Bahçenin yarısını alırım.
ben ona var ha. Benim bahçenin sonunda bir taş var ha, ona verem geçsin.
Sen yavaş sür. Ne taşı?
Adıyaman taşı.
Ne diyecek?
Zokko taşı. Mal varlığım o yani. O.
Benim köyün en güzel kızına sen bir taş verin ha mı?
En güzel kızına.
Buna seni tarla diye sürerim açta.
Allah belanı ver. O gelirken sopayı vurdular.
Şu neydi benim kızı süzdürüyor?
Ben görmedim o yüzden.
Şu benim kızı süzdürüyor ne diyor?
Kim ulan o?
Adamın mı kameraman?
Kim ulan o?
Kameraman. Otur sen otur ya.
Sen misin o? Bu musun?
Yok ağam o bizden.
Ne sızdın?
Bizden o.
Adamın ne içeri sızdın ha mı?
İçeri sızdım. Senin kahyan çok pis bakıyor senin şeye.
Oldu bitti hazır diyor, ona vermeyeceğim, sana vereceğim, sen canını sıkma.
Bana mı vereceksin?
Oldu bitti. Ha ama öyle bir şey ki Kahya'nın bir kötü huyu var.
Ben oynarım ha. He.
Hiç önüne bakmaz, arkasında bakıyor neyse.
Ağam arkayı seviyor.
Ha o yüzden ben bunu kaporta çektim, arkalı önünü kapattım.
O zaman ağam sen bize müsaade et, biz bir, bir tanışak.
Ne oluyor tanışak?
Tanışak, bakak hele iyi mi?
Parasını.
Yani huyu iyi mi? Suyu iyi mi?
Senin göbeğin nerede, memen nerede? Ben anlamadım, sıkıntılıyım. Yoğurt gibi herifsin.
Ne?
<laughs> Allah!
Ağam gevşedin ha paranın ucunu görünce.
Eee Alıgül'ü aklıma geldi.
Öyle mi?
Ee?
Hadi gülü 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 gülü.
Ne?
Ağam biz konuşak.
Ee? Ne?
Konuşak.
Ya neyse, neyse ben sizi... Kızım, ben çıkayım baş başa bir konuşun. Kaya, ben çıkayım. Sen buna göz kulak aç şu Eli cebine çıkmıyor, cebine tıkın.
Tamam ağam.
Hadi gel şöyle gel.
Daha gitmedim ha. Ne oluyor orada?
Yok ağam ben baktım kaç kilo. Darasını aldım.
Oynak Fatih, yerinde.
Ağam bunlar şey yapıyor.
Ulan ne yapıyorlar?
Ağam vallahi benim bu kepim yere düştü.
He?
Ben tam alam derken eğildim.
Ağam.
O yanlış anladı oğlan.
Keyfini verir misin?
Ağam bu fırlamaya benziyor bu abi.
Aa, makatın üstünde dursun. Oynaşma kız. Tamam abi. Ya ver, ver, ver. Ben çıkayım burada. Namaza başlayayım bak, ben rahatsız etmem.
Ulan dur zıplama bizi vurduracaksın. Cingen zülfa bakıyordu. Nasıl varam?
Ağam bu başka yerlerini de elliyor.
İyi varam mı?
Ulan ne diyeyim?
Sen namaza gitmedin mi? De Allah bir belanı vere git iki rekat kıl lan.
Feyiz geldi üstümde, gözümün önüne canlandı. Alt üst oldunuz, ne etti?
Ağam bu çatalına bakıyor sen bu abi.
Nasıl alt üst oldu?
Bir bakayım Allah
Benim Kahya eskiden Jumbo çatal fabrikasında çalıştı ya. Nerede çatal görse dayanamaz. Allah belanı vermiyor Kahya. Öyleyse gel yanıma.
Ağam o, o daha kötü.
Gençler bir arada bırak. Ne yedin arkamda sen? Ne yedin?
Ağam verdin ya sevinçle ne diyeceğimi bilmiyorum.
Neyi verdin lan, neyi verdin? Çıkar ki vezneye uğra. Kahya'ya parayı ver.
Peki.
Sen ne verirsen al, razı. Şu kötü kızı değil ama. Oynayak mı sen?
Ağam düğünü bulduk gel gel.
Vallahi tam dört gün oldu be. Cehennem geleli.
Ağam mal orada. Ha kaçtı. Aa bu daha etmede hamile kalmış. Ben ne zaman ettim? Üç ay oluyor artık. O kadar hıyar sofralar.
Şener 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 Şener.
Lan damat.
Şu kapıyı biraz açalım mı? Ay. Abi sana çok ya.
Benim gibi yap, benim gibi yap. Bilmiyor oynamayı.
Yine çıkaracak.
Sağ sağ çok bu.
Ertuğrul.
Ağlama almışsın sen lan, kız almamışsın.
Ertuğrul. Ağam oyna oyna. Ya kadar geç yapma.
Nereye dedin? Nereye? Aa, serbest, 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 serbest. Gitti be, paranı aldım ben.
Parayı almışsın sen.
O parayı ben nerede getirdim sen zannediyorsun?
Al da git sonunda.
Hemen. Ne? Abinin ağzına sıçacağım, ne var abi?
Ya ya oluyor.
Ya.